Hepinize yeni bir günden günaydın, mutlu sabahlar arkadaşlar. Saat şu anda sabahın dokuzu. Ben bugün erken uyandım yine. Dün de çok erken uyanmıştım. Akın biliyorsunuz sabah erkenden işe gidiyor. O tabii uyanınca onun sesine ben de kalkıyorum arkadaşlar. Ekstra uyumuyorum yani. Hazırda Bades uyurken sabahtan işlerimi hallediyorum. O da hareket ediyor içeride. İnşallah uyanmaz, birazcık uyusun. Ee, bu arada nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz iyisinizdir. Dün ben çok kötüydüm arkadaşlar. Böyle elim kolum kalkmadı yine, yattım hep. Sabahtan Akın gelene kadar yattım. Evde hiçbir şey yapmadım. Akın sağ olsun gelince o da işten yorgun argın geldi. O yardımcı oldu. Hep yemeği falan o hazırladı. Böyle grip desem grip değil ama e, bu mevsimsel geçişlerde sürekli oluyor bana arkadaşlar. Havalar bir sıcak bir soğuk, böyle nevrim döndü, inanır mısınız? Kendime gelemedim. Sabah bir kalktım, tekrar yattım. Yatış o biçim. Bir daha kalkmak ne mümkün. Ee, dedim, aradım Akın'ı, ben dedim çok kötüyüm. Elimi kolumu kaldıramıyorum. O da dedi hani çok kötüysen hastaneye götüreyim. Dur bakalım dedim, gün içinde dedim belki düzelirim. Ama ne mümkün, ayağa kalkacak halim yok ki hastaneye gideyim arkadaşlar. O derece kötüydüm. Hep yattım bütün gün. İyi de uyumuşum yani. Akşam kalktım, bir çay falan demlemiş işte, sıcacık çay falan içtim. Sonra tekrardan yattım. Az önce uyandım. Ee, böyle yani iyi değilim arkadaşlar. Ne yaparım ne ederim bugün bilmiyorum. Yapılacak da çok iş var. Mutfağı falan toparlamıştı Akın ama tabii böyle elde yıkanacaklar var. Artık dedim bırak, sen de yorgunsun. Ben onları yarın hallederim. Şimdi birazdan onlara girişeceğim. Zaten çok bir şeyim yok. iki üç tane tencerem var. Süzgecim falan var. Onları sudan geçirmiş zaten. Bir köpükleyeceğim. Kurulayıp yerlerine kaldıracağım. Tezgahta bir şey bırakmayacağım. Çünkü gün içinde yapamam arkadaşlar. Hani tam anlamıyla iyileşmiş değilim yani. Öyle havada günlük güneşlik, çok güzel bir hava var dışarıda. Tam böyle ne diyeyim size, nehir kenarında, deniz kenarında böyle kahvaltı, sabah kahvaltısı yapacak bir hava var böyle, çok güzel. Gönül ister ki gidelim öyle yerlere ama gidemiyoruz maalesef Akın çalıştığı için. Ama yaz geliyor. Çokça zaman e, böyle günler geçireceğiz zaten. Her şeyin bir zamanı var arkadaşlar. Öyle bu sene de biliyorsunuz Eylül'de Badeciğin okulu açılacak. Onun telaşesi var. Yine koşturmaca yani, bu sene yine koşturmalı geçecek benim için.
Maşallah e, Şubat ayından beri, Şubat'ın sonundan beri zaten okula göndermiyoruz. Hani sürekli hasta olduğu için yani o kadar dikkatli bakıyorum ki şeytan kulağına kurşun, hiç hasta olmadı çok şükür maşallah. Yani okuldan geçiyordu arkadaşlar bütün hastalıklar. Oradan bize de bulaşıyordu tabii. Ama çok şükür evde e, beslenmesine dikkat ediyoruz. Uyku zamanına, işte meyve saatine. E, tabii bakım kuvvetli olunca çocuk da tabii bitkin düşmüyor. Bir ses duydum. Bir saniye arkadaşlar. Şu doğalgaza bir bakmam lazım. Yanıyor, sönüyor, bir şeyler yapıyor. Öyle yani. Şimdi kahve yapmıştım kendime. Kahvemi içeyim. Günün ilerleyen saatlerinde görüşürüz bakalım.
Boyumdan geçmiyor bak.
Evet, hadi gel. Açayım kapıyı. Patates alacağız. Tamam mı? Dur bakalım var mı güzel.
Yeter.
Şu arabaya koyalım aldıklarımızı. Elimde taşıyamayacağım çünkü.
Anne çok tatlı bir şey buldum.
<clears throat> Ne gördün? Elleme anneciğim. Evet, kaktüs o. Şuradan poşet alalım. Bari bir yavaş ilerle anneciğim. Aa, bak burada ne alırsan yüz liraymış.
Anne alacağım şunu.
Dondurma kapları, kaseler.
Almamışım alacağım.
Ne alırsanız yüz liraymış arkadaşlar.
Nerede bu ya?
Ne arıyorsun anneciğim?
Ayıklanmış çekirdek. Yok.
Altta bak, altta. Hayır, ondan almıyoruz. Bak şurada. Bir tane de ondan al, artık gidiyoruz hadi. Hadi anneciğim. Başka bir şey almıyoruz. Tamam. Kağıt helvanı aldın, çekirdeğini aldın. Abur cubur yok çok fazla. Önüne bak.
Buradan deterjan alacağım mı?
Almayacağım anneciğim. Deterjan almayacağım. Ağzını yerim senin.
Ama bana şundan alacağım.
Evet, ben de yapmadım. Ben bunları sen yapıştırdın, burayı sen toplayacaksın. Tamam, bu balonları kim toplayacak onu diyorum. Tamam, bu balonları kim toplayacak?
Evet, biraz bahçeye çıkalım dedim. Bade suya, hava hazır güzelken. Şimdi salıncağında sallanacak o da.
Telefon. Telefonu da.
Ben de kendime bir bardak çay doldurdum. Onu içeceğim şimdi.
iPhone on dört.
Azıcık dedim hava alsın. Çocuk bütün gün evde. Hava çok güzel arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Esiyor ama çok soğuk esiyor. Yani hava güzel ama soğuk esiyor. <laughs> Güneşe aldanmayacağız dedim, bir on on beş dakika hava alsın. Akın gelince zaten bahçede keyif yapacağız.
Anne, evin etrafında benim internetim çekiyor biliyor musun?
Ne güzel anneciğim.
Yazın böyle Bade Su bahçelerden içeri girmiyor. Hep bahçede. Dediğim gibi Akın gelince de bir çay demlerim. Bahçede otururuz, bir keyif yaparız diye düşünüyorum. Tabii hava güzel olursa bu şekilde. Soğuk olmazsa. Öyle. Şimdi afiyetle şu çayımı içeyim. Sonra yarım kalan işlere devam bakalım. Saat iki oldu arkadaşlar. Hemen Badeci'yi bir suya sokup çıkarttım. Bıcı bıcı yaptırdım. Tertemiz oldu. Şimdi bazanın altından kolluklarını buldu. Artık yaz gelse de denize girsek diyor. Onları takıyor. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Bakın böyle isteyeceğim ben. Bakın.
Bu tarafa gelir misin anneciğim?
O zaman senin yanına geleceğim.
Görüyorum ben, görüyorum.
Bak, bakın. Bakın. Böyle isteyeceğim. Şöyle isteyeceğim bakın.
İyi öyle yüz bakalım sen.
Anne!
Görüyor seni.
Göster beni.
Görüyor seni, görüyor, merak etme. Böyle yüzecekmiş arkadaşlar. <laughs> Saat de bu arada iki oldu. Babamızın işten çıkmasına iki saat kaldı.
Bunlar çok kolay çıkıyor.
Ay o da çok yorulmuş. Sürekli mesaiye kalıyor. Artık Sevgi perişan oldum diyor. Dizlerim çok ağrıyor diyor. Sürekli ayakta durmaktan helak oldu adamcağız.
Şimdi indiriyorum.
Ben de birazcık uzandım. Birazdan kalkacağım. Şöyle bir evi süpüreceğim.
Zaten süpürdün ya.
Olsun, yine süpüreceğiz kızım. Öyle bitiyor mu hemen işler?
Anne sen.
Daha ortada yemek yok.
Anne tamam da sen süpürme de sen yorulma diye robot aldık biz sana.
Ne yapacağız yemek? <laughs> Olsun, robot her zaman açılmaz kızım. İlk önce bir şöyle ben şeyini, kabı pisliğini alayım. Ondan sonra onu açarız zaten.
Babam gelince açacağız ama.
Tam bakarız anneciğim.
Bahçeye falan çıkmak yok. Ben çünkü çıktım.
Evet, banyo yaptım bir de zaten. Havada akşam olunca soğuyor. Baksana nasıl esiyor. Çay demlerim diyorum. Çayın yanına aperatif şeyler yaparım. Kıyma çıkartmıştım. Kıyma kavururum. Ne bileyim. Patates kızartırız. Güzel şöyle bir kahvaltı saati yaparız. Yemek falan, kahvaltıyı sen yaptın Bade Su.
Kahvaltıyı yaptık ya.
Biz kahvaltı saati yapacağız. Yani böyle aperatif şeyler yapacağım arkadaşlar. Halim de yok zaten. Bugünü öyle geçiştireceğiz bakalım.
Zorluk seviyesini belirle. Hamleni yap ve şahmat. Hadi sen T R T Çocuk Satranç Oyunu.
Evet, saati on iki buçuk yaptık arkadaşlar. En son sizi saat beş civarlarında bırakmıştım. Akın geldi. Hemen bir kahvaltılık tarzı bir şeyler hazırladım. Çay demledim. Sonra hepimizin tabii erken kalktığımız için uykusu geldi. Badeci'yi de zaten yıkamıştım.
Merhaba.
Rahatladı o da. Gözler gidiyordu böyle.
Çatam.
Ben dedi uyumayacağım dedi ama o da bizimle birlikte maşallah altıda bir yattık arkadaşlar. Akşam saat dokuza kadar uyumuşuz. Bir kalktım, YouTube'dan mesajlar yağıyor. Abla iki gündür canlı yayın yapmıyorsun, hasta mısın? İşte merak edenler olmuş. Hemen gözümü açar açmaz canlının başına oturdum. Çok teşekkür ediyorum bu arada merak edenlere, soranlara, arayanlara. İyiyim arkadaşlar. Dün biraz rahatsızdım. O yüzden bugün video koyamadım. İnşallah bugünkü videoyu birazdan editleyip yarın sizlere yetiştirmeye çalışacağım.
İnşallah editleyebilirsin.
Yarın artık kısmetse görüşmek üzere diyorum. Her birinize çok teşekkür ediyorum.
Bay bay. Adem bugün yarın seni arayacağım.
Öpüyorum. İyi geceler arkadaşlar.
Unutmayacağım.
Hoşça kalın.
İyi geceler.